Selamlar, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ugreen'in nexode serisinden iki yüz wattlık bir canavarı inceliyoruz. Aynı zamanda bu canavarı limitlerine kadar zorlamak için de iki adet notebook'um var burada. Biri MacBook Pro, biri de Huawei Notebook. Aynı zamanda da şöyle bir ölçüm cihazım var. Yani bugün incelemenin dibine vuracağız diyebilirim. Sözü fazla da uzatmadan incelemeye başlayalım. Ürünün kutu açılımıyla başlıyorum. Şu şekilde ürünün kutusunu açtığımda gördüğünüz gibi bir jelatin içinde şarj cihazının kendisi çıktı. Şuradaki kulakçıktan da şu şekilde şöyle göstereyim. Tuttuğumda şu üst bölüm ve altta kablosunun olduğu bir bölüm var. Şöyle göründüğü gibi kullanım kılavuzu, bir metre uzunluğundaki priz güç kablosu ve şurada da bir tane yüz wattlık iki ucu Type-C bir kablo var. Şu dağınıklıktan bir kurtulayım. Ürünün şık görüntüsünü görmeniz için hep birlikte şöyle karşınızda paketini sıyırıyorum. Gördüğünüz gibi çok hoş bir tasarıma sahip. Yani bir macbook şarj cihazına benzer gibi bir boyutları var. Ama aynı anda üç tane MacBook'u veya üç tane Type-C üzerinden şarj olabilen bir notebook'u şarj edebiliyor. Şöyle dış görünüşüne bakarsak gördüğünüz gibi üst tarafta çok şık Ugreen yazan bir tasarım var. Böyle koyu gri renkli, space gray gibi bir rengi var. Arka tarafına baktığımızda güç girişimiz yer alıyor. Şu kablosuyla birlikte direkt bağlayalım hatta yerine. Aynı zamanda kablonun üzerinde şu şekilde cırtlar da geliyor. Kabloyu rahat bir şekilde toparlayabilmeniz için. Tamamen portatiflik üzerinde de aslında kurulmuş bir ürün. Şu şekilde taktığımızda şarjı hazır hale geliyor ürün. Yine ön tarafına bakarsak şuradaki açıdan göstereyim. dört tane Type-C çıkışımız var. Bunlardan üç tanesi aynı anda üç laptop bağlarsak, yani üç notebook bağlarsak altmış beşer watt çıkış verebiliyor. Bunu zaten tablosunu ekleyeceğim veya yine soketler üzerinde de size tek tek değinerek de anlatırım. iki tane de U S B çıkışımız var burada. Aslında buradaki olay tam olarak şu. Bütün Apple ekosistemini kullanıyorsanız tek bir şarj cihazıyla hepsini çözebiliyorsunuz. Yani bir MacBook'un şarjını elime aldığımızda aşağı yukarı aynı boyuta sahip. Yan tarafta bir işte fiş çıkıntısı olan bir şarj cihazı. Üzerine tek bir port veya iki bir port bulunuyor. Yani galyum nitrit tabanlı bir çip kullandığı için de zaten boyut olarak daha küçük bir alana sığdığından dolayı altı tane şarj cihazının yaptığı işi tek bir şarj cihazında yapabiliyoruz. Yani ürüne genel olarak baktığımızda oldukça sade bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yine kutunun içerisinden şu şekilde bir iki ucu Type-C şarj kablosu çıkıyor. Bu şarj kablosu yüz watt gücünü normalde bu tarz şarj cihazlarının içerisinden ben açık söyleyeyim çok şarj kablosunun çıktığını görmedim. Ugreen'in kutunun içerisine iki ucu Type-C gayet hızlı şarj edebilen bir kabloyu da eklemiş. Bunu zaten MacBook'u bağlayıp şarj ederken kullanacağız bu kabloyu da. Şimdi ürünün dış görünüşüne değindik. Zaten sade bir tasarıma sahip. Portların çıkışlarına da tek tek değineyim. Aynı zamanda da size görselini de üst tarafa ekleyeyim. Aynı anda da aşağıdaki görüntüden de portların hangilerinin olduğunu tek tek işaretleyerek size kısaca anlatayım. Şöyle ürünün şarj çıkışlarının başındaki Type-C portundan başlarsak tek başına çalıştığında yüz watt'a kadar çıkış gücü verebiliyor. Aynı şekilde üç port olarak kullandığımızda üçünü de altmış beş watt olarak çıkışını aynı şekilde yine verebiliyor. Eğer dört port olarak kullanırsak da altmış beş, altmış beş, kırk beş ve yirmi watt şeklinde çıkış güçlerine sahip P D portları.
Zaten U S B portlarının standardı belli. beş volt dört ampere kadar bir çıkış gücüne sahip. Tablosunu şu an ekranda görebiliyorsunuz. Nasıl kullanıldığında hangi çıkışları verebildiğini. Yani kısaca çıkış güçleri bu şekilde. Ugreen şarj cihazının port çıkışlarının güçlerine kısaca değinmiş olduk. Asıl zorlu test için notebooklarımızı sahneye alalım ve ölçü aletiyle birlikte ne kadar çıkış gücü var, ne kadar verebiliyor bunu hep birlikte gözlemleyelim. Şimdi bir tarafta Huawei Notebook var, bir tarafta da MacBook Pro'muz var. Bunların ikisi de Type-C üzerinden şarjı destekleyen cihazlar. Şu şekilde kablosunu prize takarak başlıyorum. Şu an enerjiyi verdim. Şarj cihazı aktif durumda. Kutunun içinden çıkan yüz wattlık şarj cihazını MacBook'a bağlayıp deneyeceğim. Yine Huawei Notebook'u da kendi orijinal şarj kablosuyla bağlayıp şarj edeceğim ama araya ölçüm cihazını da ekleyeceğim. Evet, şu an sistemi kurdum. Karşıdan bakınca biraz karışık görünüyor. O yüzden şu çaprazdaki kamerayı elime alıp size daha detaylı bir şekilde anlatayım. Evet, şu an gördüğünüz gibi MacBook ekranına baktığımızda şarj oluyor olarak görünüyor. Bu arada ufak bir değişiklik yaptım. Şu cihaz bu kabloyu desteklemedi. Şu arada kullandığım Ugreen'in şarj kablosunu desteklemedi. O yüzden bunu diğerine geçirdim araya ölçü aletini eklemek için. Şöyle kabloyu oynatmadan tekrardan bağlayayım. Şu an göründüğü gibi şarj oluyor olarak görünüyor. Yani MacBook'umuzu şarj ediyor şu an. Yine buradaki porta bağlı. Tekrardan Huawei'nin kendisine bakarsak şuradaki değerlerden başlayalım ilk öncelikle. Burada gördüğünüz gibi on dokuz volt, yani neredeyse yirmi volt üzerinden iki nokta doksan amper gibi bir değer veriyor. Yani watt olarak da çevirdiğinde elli dört watt'a geliyor. beş seviyesinde, yani yüzde otuz beş seviyesinde bir pil durumu var. Bunu şu an hızlı bir şekilde şarj edebiliyor bu haliyle. Görmüş olduğunuz gibi benim elimde iki adet notebook olduğu için iki adet notebook'la test ediyorum şu an. Fakat üçüncü bir notebook'ta şarj cihazının üzerine bağlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde altmış beş watt gücünde üç cihazı da şarj edebiliyor veya normal çalışma esnasında kullanabiliyorsunuz. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir çalışma ortamında, ofis ortamında, workstation'da üç kişi notebook kullanıyor ve bu notebooklar için bir enerji ihtiyacı var. üç tane ayrı şarj cihazı yerine bu şekilde tek bir şarj cihazıyla durumu çözebiliyorsunuz veya bütün Apple ekosistemini kullanan bir kullanıcısınız. Saatinden tutun kulaklığına kadar bütün ekipmanları elinizde var. MacBook'una, tabletine kadar. Hepsini tek bir cihaz üzerinden de şarj etmeniz mümkün hale geliyor bu sayede. Yani çantanın içerisinde tek bir tane şarj cihazıyla bütün olayı çözebiliyorsunuz. Tekrardan ben bir şu etrafı toparlayayım, videonun kapanışına doğru geçelim. Evet, bugün sizlerle birlikte Ugreen Nexode serisine ait iki yüz wattlık altı portlu şarj cihazını inceledik. Zaten yaptığımız fiziksel testlerde de ne kadar başarılı olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Ürünle alakalı herhangi bir sorunuz olursa yoruma çekinmeden yazabilirsiniz. Aynı şekilde ürünü satın almanız veya incelemeniz için gerekli bağlantıları aşağıya açıklama bölümüne ekliyorum. Ve son olarak da videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim çanına tıklamayı unutmayın. Yeni bir ürün inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.